Suga kötü yorumları okur musun sorusuna ilginç bir yanıt verdi. Konuya geçmeden önce abone olup MochiJimin ailesine katılabilirsin. BTS'den Suga kötü niyetli yorumlara cesur bir açıklama yaptı. 11 Eylül'de Suga, hayranlarıyla sohbet etmek için Naver'ın V Live programına katıldı. Canlı yayın sırasında, bir hayranı, kötü yorumları da okuyor musun şeklinde idole bir soru yöneltti. Suga, kötü niyetli yorumlar hakkında ciddi olarak endişelenmiyorum. Üzgünüm ama onları gerçekten okumuyorum. Daha sonra soğukkanlılıkla, çok fazla kötü yorumlar yazıp gidebilirsin. Onları yazarsın ve şirketim de seni dava eder, dedi ve Suga sözlerine şöyle devam etti. Onları okumuyorum ama dava açılacak ve hiçbir şekilde anlaşma yapılmayacak. Böylece herkes mutlu olacak, değil mi? Umarım daha fazla yazmaya devam ederler. Cevabı buydu, bence çok güzel bir cevaptı. Video bu kadardı, hoşçakalın civcivlerim.